Merhaba Çınar.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün bize neyi göstereceksin?
Yeni aldım. E, doksan dört e, Audi Taycan. doksan dört Audi Taycan.
doksan dört Audi Avant R S iki. yetmişlerin doksanların modeli değil mi?
Şurada da alırken
Işığımızı kapatma istersen. Işığımızı kapatıyorsun. Hı.
şuradan da e, ismi yazıyor zaten arabanın.
Yazıyor. Çok merak ettik. Çınar bugün almış bunu annesiyle. Bakalım Çınar, paketimizi açalım.
Tamam.
Ben de göreyim nasıl açıldığını.
Çok yırtmak istemiyorum. Şuradan şöyle.
Ah, düştü. Paketimiz açıldı. Şöyle bize göster bakalım arabanı.
Şöyle bir Audi.
Hadi dur ben tutayım. Hmm, Çınar çok güzelmiş. Station galiba bu. Değil mi?
Station.
Evet, önde logosu var. Gördüğünüz üzere. Yanlarda lastikleri çok güzel parlıyor. Jantları muhteşem jantları var. Jantları muhteşem bir jantı var, evet. Nasıl sence, güzel mi?
Çok güzel. Bunu da şöyle
Bir göreyim, biraz daha göreyim.
şöyle,
Ama sen anlat biraz da bize Çınar'cığım. Işığımızı yine kapattın.
şöyle jantlar, mark markası, jant şeyler, sonra şöyle lastikler, ışığı.
Çok hareketlisin, ben seni yakalayamıyorum. Çok hareketlendirme, yavaş. Tamam, çok hareketlendiriyorsun. Çınar'cığım. Çok korkunç çıkıyorsun.
Hı hı.
<laughs> Evet arkadaşlar, Çınar'ın Hot Wheels koleksiyonuna bunu koyuyoruz. Çınar arabalarını çoğalttı. Kırmızı kırmızı ayırmış. Arkadaşlar, Çınar'a raf öneriniz var mı? Bu Hot Wheels'ları rafa koymak istiyor. Ama bir türlü kendisi bir e, raf modeli belirleyemedi, değil mi Çınar?
Evet.
Ama bu hafta Cuma günü BİM'e geliyormuş galiba. Uf, Çınar yolu bitmiyor. Ve Çınar yeni bir şey daha gördüm.
Evet.
Bunlar ne?
Bunlar evet, e, sınıfta e, birinci e, okulumda kantinde aldığım böyle bir şey.
Çıkartma mı bunlar? Sakızdan mı çıkıyor?
Sakızdan çıkıyor. Adı Ultra sakız. E, için turbo sakız.
Turbo. Aa, benim çocukluğumda da vardı bunlar. Aynısı.
Böyle koleksiyon yapıyorsun.
Tamam canım. Arkadaşlar bir şey söylemek ister misin? Bu kısa video içerisinde.
Arkadaşlar koleksiyon yapan varsa ara-, arabaya alarken ilk önce burada yazan adını be, bir baksın, sonra sonra geri a, bırakmayın yani.
Tamam Çınar'cığım. Arkadaşlara bay bay yapalım, videoyu sonlandıralım.
Bay bay. Abone ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.